Merhabalar, güzellikler, nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün evde pizza yapıyoruz. Sütle, tuzla, biraz zeytinyağı katarak hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Şöyle tepsimizde de iki tane açtım. Şu şekilde inceliğini de göstereyim. Bugün eldiven taktım çünkü parmağımda birazcık sorun vardı. O yüzden şimdi onu da dedim bombardımana tutarlar diye korkumdan eldiven taktım. Evet arkadaşlar, pizzamız için dil peynirimiz var, minik minik doğradım. Sucuk, yeşil zeytin, kapya, yeşil biber, yaptığım domates sosum acılı, biberiye, siyah zeytin arkadaşlar. Evet, bir de yumurtamız. Yumurtamızı şöyle hamurumun kenarına gelecek şekilde süreceğim ki birazcık da susam koyacağım arkadaşlar. Şöyle şu şekilde arkadaşlar yumurtamızı süreceğim. Yumurta sürdüğümde içine koyduğum malzemeler de taşmamış olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberden sonra ne yapıyoruz? Siyah zeytinlerimizi de eşit olacak şekilde iki tepsimize de döküyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şu anda tek elimle çalışıyorum. Tek elimle çalışıyorum arkadaşlar. Hey, bol bol eleştirenler. Öyle karşıdan hiçbir şey konuşmayla olmuyor. Öyle boş boş yerden yere vurmayla olmuyor bu işler. Emek istiyor, emek. Evet, yeşil zeytinimizi de serpiyoruz. Doğramış olduğum yeşil zeytinlerim de tabii ki bu zeytinlerin hepsi de benim yaptığım şeyler. Kendim pazardan alıp yaptığım salamura zeytinlerim sayfamda zeytinde var arkadaşlar. Dilerseniz bakarsınız. Sadece divri kaymağı yok yani. Her şey var. Evet, şöyle eşit gelecek şekilde bütün malzemelerimizi koyuyoruz. Yani kenarlarını özellikle fazla yaklaştırmıyorum. Çünkü biliyorsunuz peynir aktığında oradan taşmalar olabilir diye arkadaşlar. Öyle yapmaya çalıştım. Siz dilediğiniz gibi tabii ki koyabilirsiniz. Evet, biberiyeli, bol biberli, dil peynirli. Evet, şimdi de sucuklarımızı ekiyoruz arkadaşlar bol bol. Arkadaşlar buna kavurma da koyabilirsiniz. Tam bir Anadolu pizzası. Evet. Çınar'ın muhteşem mutfağına buyurun efendim, buyurun efendim.
Pişman olmayacaksınız. Yaptığım hiçbir şeyi kendim yemeden çünkü sayfama koymuyorum. Gerçekten harika oluyor. Sucuğumuzu da eşit bir şekilde arkadaşlar elimizden geldiği kadar ne yapıyoruz? Dağıtmaya çalışıyoruz. Gerçekten muhteşem olacak. Sosu kendim yaptım. Zeytinlerimi kendim yaptım. Hamurumu kendim yaptım. Mis mis, daha ne olsun ya? Daha ne olsun? Daha ne olsun yani? Bir ev hanımı daha ne yapabilir yani? Ne yapayım yani? Okutmadılarsa suç benim mi arkadaş? Ben de böyle kendimi oyalıyorum veyahut da işte bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, pizzalarımız hazır. Renk cümbüşü. Ne yapacağım arkadaşlar? 200 derecelik fırınımı ısıtacağım. Muhteşem bir şekilde pişireceğim. Şöyle şu tabaklarımı da topluyorum. Oh, şu görselliğe bakar mısınız? Evet, yıkılıyor, yıkılıyor lezzet bombası. Lezzet bombası. İncecik açtığım hamurlardan muhteşem olacak gerçekten. Of of, yıkılıyor. Evet, mis gibi incecik pizzalarımız pişiyor efendim. Muhteşem. Evet arkadaşlar, mis gibi pizzamız pişti. Of of of, gerçekten harika olmuş, görüyor musunuz? O kadar şahane kokuyor ki kesinlikle yapın. Muhteşem gerçekten, mis. Şöyle görüyor musunuz inceliğini? Gerçekten harika, süper olmuş.